Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli Zara'ya ait çiçekli çapraz çantamızın yapımını tarif edeceğim. Gerçekten çok kullanışlı ve güzel bir model oldu. Yapımı da o kadar kolay ve keyifli ki örgüye yeni başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla örüp hazırlayabilirler. Toplamda yüz on gram rafya ip kullandım. Yapım aşamasında adım adım detaylı olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Çantam için ithal rafya ip kullanacağım. Şöyle dokusunu yakından göstermek istiyorum. Sert bir dokusu var. Tığ numaram da dört milim oldu. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Sadece rafya iple değil, kağıt iple, makrome iple de bu tarz bir çantayı çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Modelimiz oldukça kolay. Burada dikdörtgen bir parça görüyorsunuz. Bu parçayı nasıl ördüğümüzü hemen sizlerle paylaşacağım. E, tarif etmek için de parçamızı şöyle ribbon ip kullanacağım. Daha kolay olması için. Başlangıçta dikmek için biraz ip bırakıyoruz. Göz kararı. Tığ numaram da altı milim olacak. İşe ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl yapılır, sık iğne nasıl örülür daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu şekilde ilk zinciri kilit yaptıktan sonra ben toplamda burada yirmi bir tane zincir çekerek örgümü hazırladım. Şimdi göz kararı şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Başlangıç zincirlerini çok sıkı sıkı çekmiyoruz. Ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi hazırlıyoruz. Bu her örgü için geçerlidir. Zincirlerimizi bu şekilde hazırladık. Bu parçamda toplamda yirmi bir tane zincir çektim. yirmi tane sık iğne örerek yeteri kadar, yani kırk sekiz santim olana kadar örgümü uzattım. Eni de on beş santim oldu. Şimdi burada nasıl öreceğiz? Zincirlerimizi çektik. Burada son zinciri bırakıyoruz. Bakın zincirimizin ön kısmı bu şekilde. Arka kısmını çevirdiğimizde ise kesik çizgiler var. Şimdi biz bu son zinciri bırakıyoruz. Bir sonraki zincirin arka kısmında kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Sık iğne ördük. Bir sonraki zincirin yine bakın kesik çizgisine. Ön kısmı burası, arka kısmı burası. Kesik çizgiler var. Bu çizgiye batıp ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Tamamen sık iğneden oluşuyor çantamız. Bu şekilde her bir zincire bir kez batarak sık iğne örüyoruz.
Bu kadar yeterli. iki, dört, beş tane örelim. Geri kalanını örmeyelim. Son noktaya kadar bu şekilde sık iğne örerek devam ediyoruz. Sonrasında ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batacağız. Zincir çekmediğimiz için ilk boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. iki ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zinciri, e, sık iğne noktasına batıyoruz. İlmek çıkardık. Tekrar sık iğne. Bakın sık iğnelerin boşluklarına batarak bu şekilde sık iğne örüyoruz. Son noktada bu şekilde bu noktaya da batıp tekrar sık iğne örüyoruz. Tekrar örgümüzü, ilmeğimizi hafif esnetip direkt çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi örerek örgümüzü tamamlayacağız. Son noktaya da nasıl battığımı hemen sizlerle paylaşayım. Bakın şu nokta. Bu noktaya batıyoruz. İlmeğimizi uzatıp sık iğnemizi örüyoruz. Tekrar ilmeği hafif esnetip gelen ilk boşluğa batıp sık iğne örerek bir sonraki sıraya başlamış oluyoruz. Bakın kenarlar oldukça muntazam ve düzgün oluyor. Ee, zincir çekmediğimiz için de boşluk oluşmuyor. Böyle güzel bir görüntü oluyor. Tamamen sık iğne tekniği demiştim. Şimdi bu şekilde ben parçamın eni on beş santim, boyu da kırk sekiz santim olana kadar örüp hazırladım. Şimdi bu parçayı şu şekilde katlayacağız. Artık çantamızın formunu veriyoruz. Kapak kısmı bu şekilde. Bunun ölçülerini dilediğiniz kadar büyütebilir, küçültebilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız. Telefon kılıfı olarak da hazırlanabilir bu. Böyle çapraz bir çanta olarak değil de telefon kılıfı olarak da kullanılabilir. Bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekli verdikten sonra zaten rafya ipim sertti. Böyle bastırdığım zaman, e, şeklini hemen formunu aldı. Şunu da söylemekte fayda var. Rafya iple, kağıt iple çalışırken mutlaka el ütüsü yapın. Ki sonradan bir ütüye gerek kalmasın. Örgünüz kalıp gibi duruyor. Mutlaka her sırada şöyle birkaç sıra ördükten sonra elimizle bastırarak düzleyelim ya da örgümüz bittikten sonra düz bir zemine alıp elimizle örgümüzün iyice oturmasını sağlayalım. Şimdi bu şekilde örgümüzü kapattık. Ne yapacağız? Şimdi kenar kısımları ilk olarak birleştireceğiz. Burada belirlediğimiz noktalardan birleştireceğiz. Belirlemek için de hemen çengelli iğnemi alıyorum ve dikiş yapacağım noktaları belirliyorum. Dikeceğim noktaları belirledikten sonra burada başlangıçta bıraktığım ipi alıyorum. Böyle bir dikiş iğnesiyle dikeceğim. Hemen ipimi taktım. Bakın burada ilk battığım noktalardan ipimi bu şekilde geçirerek dikişimi yapıyorum. İpimi geçirdiğim için de çengelli iğnemi hemen çıkarıyorum. Bu şekilde herhangi bir şeyi diker gibi dikiyoruz.
Şimdi burada kenar kısımlarını dikerek çantamızı tamamladık. Şimdi burada ağız kısmını dikip tamamlayacağız. Burada ipimi bırakmıştım. Burada son sık iğneden sonra şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bir zincirden sonra ipimi yeteri kadar kesip ilmeğimden çıkarıyorum. Bu, e, kısa kalan ipi de sonradan gizleyeceğiz. Şimdi şu köşeden başlıyorum. Bakın son birleştirme yaptığımız noktanın hemen gelen ilk boşluğundan batıp bu kapak kısmı, kapak kısmını bir sıra sık iğne ile döneceğiz. Burada bir zincir çektim. Aynı boşluğa hemen bir tane sık iğne örüyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Her bir sıraya bir tane sık iğne gelecek şekilde ilerliyorum. Bu şekilde batıp kısa kalan ipi de gizliyoruz. İpim sert olduğu için mutlaka elimle düzleyerek ilerliyorum. Her bir sıraya bir tane denk gelecek şekilde sık iğnemi örüyorum. Şimdi burada bir dönüş yapacağım. Şöyle gelen, burada artık sıra bitti. Sık iğne boşluğuna batıyorum. Tepe boşluğuna hemen bir tane sık iğne örüyorum. Tekrar aynı boşluğa batıp ikinci sık iğneyi bu noktada örüyorum. Burada bir dönüş yapmış oluyoruz. Sonra gelen sık iğnelerin tepe boşluklarına batarak sık iğne örmeye devam ediyorum. Bakın. Burada ilk başlayan sık iğne iki tane sık iğne ördük. Şimdi her bir sık iğne boşluğuna bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Eğer bu nokta çok böyle içe kapanırsa üç tane sık iğne de örebilirsiniz. Ama rafya ipte şöyle bakıyorum çok rahat, e, bakın düz bir şekilde duruyor. Gerek yok üç taneye. Şimdi burada her birine bir tane sık iğne örerek köşeye geleceğim. Köşede yine iki tane sık iğne örüp buradaki boşluklara da bir tane sık iğne örerek her bir sıraya bir tane denk gelecek şekilde sıra sonundaki bitişimi yapacağım. Burada köşeye iki tane batıp sık iğne örerek ilerledim. Buradaki son boşluğuma da batıp sık iğne örüyorum. Burada zincir çekmeyeceğim. İpim kalın olduğu için direkt şöyle biraz ipimi kesip İlmeğimden direkt çıkaracağım. Bu kalan ipi de şöyle aralardan, uygun boşluklardan geçirerek gizleyeceğim. Bu şekilde kapak kısmını örerek tamamladık. Şimdi bakın şöyle görüntüye bakalım. Mutlaka il ütüsü yapalım. Örgümüzü düzleyerek ilerleyelim. Şimdi ben, e, nakışlarını yapmak istiyorum önce. Nakışlarını yaptıktan sonra kilit ve kulp kısmını yapmaya geçeceğiz.
Çantamıza beyaz ve ebruli rafya iplerle böyle papatyalar yapıp hazırladım. Şimdi artık düğme kısmını yapmaya geçeceğiz. Bunun için şöyle sihirli halka oluşturuyorum. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduk. Bu arada tığ numaram dört milim değil üç buçuk milim. Şimdi düğme yapacağım için biraz daha küçük numaralı bir tığa ihtiyacım var. Burada bir zincir çekiyorum. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardım. Sık iğne yapıyorum. Tekrar batıyorum. İlmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde altı tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördükten sonra kısa kalan ipimi, sihirli halkadan kalan kısa ipimi çekebildiğim noktaya kadar çekip bu orta kısmı küçültüyorum. Sonrasında buradaki ilk sık iğnenin zincirden sonraki ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Buradan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bakın direkt ilk sırada düğmemiz oluştu. Neden? İpimiz kalın. Eğer e, ipim sert ve kalın olduğu için e, bu formu yakaladım. Ama daha yumuşak bir rafya ip kullanıyorsanız ya da kağıt ip kullanıyorsanız altı tane sık iğne sizin için yeterli olmayacaktır. Ne yapacağız? Hiç burada kaydırma yapmadan direkt sihirli halka içerisine batarak sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne örerek böyle düğme haline getireceksiniz. Daha önce düğme yapımını paylaşmıştım. Yine e, o videoyu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi burada kaydırmayı da yaptıktan sonra ipimizi yeteri kadar keseceğiz. Ve ilmeğimizden çıkaracağız. İpim e, oldukça sert. Hemen düğme formunu aldı. Ama eğer e, kullandığınız rafya ip yumuşaksa e, bu formu dediğim gibi yakalamayabilirsiniz. Belki birkaç sıra daha üzerine, yani içine batıp direkt üstüne olacak. Hiç artırma yapmadan altı tane sık iğne örüp böyle toplanmış olacak. Burada e, eğer örgü düğme kullanmak istemezseniz eğer hazır düğmeler de kullanılabilir ya da daha farklı aparatlar da kullanılabilir. Ama orijinaline yakın yapmaya çalışıyorum ben. Şimdi burada bu ipler bir tanesi burada, birini de hemen şöyle karşı tarafına alacağım. Daha küçük numaralı bir tığa ihtiyacım var bu noktada. Şöyle iki buçuk milim bir tığ ile batıyorum. Ve bu ipi şöyle karşı tarafa alıyorum. Karşı tarafa almamın sebebi bu iplerle şimdi bakın bir düğme mantığı gibi iple ördüğümüz parçayı çantamıza monte edeceğiz.
Burada düğme kısmını tamamladım. Şimdi yine üç buçuk milim tığımı alıyorum. Şöyle ipimizden bir parça ip bırakarak, çünkü monte etmek için kullanacağız. Zincir çekmeye başlıyoruz. Bu göz kararı ayarlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane şöyle zincirimizi çekelim. Bakalım bu noktaya denk geliyor. Şimdi ipimi yeteri kadar kesip ilmeğimden çıkarıyorum. Elimle mutlaka düzlüyorum. Bakın bu şekilde monte edeceğiz. Şöyle tam orta olacak şekilde ayarlayalım. Çantamızın kilit kısmını yaptıktan sonra ipimizi alıyoruz. Tığımız dört milim olacak. Çantamızın sapını örmeye başlayacağız. İpimizin iki kat olması gerekiyor. Bu yüzden, e, ipimin ucundan şöyle kenara yeteri kadar ip bırakıyorum. Yeteri kadar ipimi bıraktıktan sonra ipimin orta kısmını buldum. Bu noktada, e, ipimi şöyle uç kısmını keseceğim ki diğer tarafla eşit olsun diye ipimi kesiyorum. Burada şöyle bir düğüm atıyorum. Şöyle çantamızı kenara alalım. Bakın ipimin yeteri kadar ikiye ayırdım ipimi. Burada uzunluğunu ne kadar istiyorsanız ona göre ayarlamanız gerekecek. İpimizin ucunu şöyle bağlıyoruz normal. Bu şekilde bir düğüm attık. Bu düğümden sonra yumaktan gelen ipimizi parmağımıza alıyoruz. Diğer ip de alt kısımda kalacak. Şimdi düğüm attığımız noktaya tığımızı yerleştirdik. Kenara aldığımız ipi bu şekilde tığımızı yerleştirdik. Kenara aldığımız ipi tığımızın üzerine doluyoruz. Bu noktada bir yuva oluşuyor. Yumaktan gelen ipimiz parmağımızda. Tığımızın başına doladık. Bu yuvadan bu ipi geçiriyoruz. Şimdi burada tekrar bir ilmek oluştu. Alt kısımda kalan ipi buradan tığımızın üzerine doluyoruz bir kere. Tığımızın başına dolayarak parmağımızdaki bir yumaktan gelen ipi iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar alttaki ipi tığımızın üzerine doluyoruz. Diğer iple iki ilmeğin içerisinden geçirerek çanta sapımızı hazırlıyoruz. Alttaki ipi tığımızın üzerine doluyoruz. Burada iki ilmek oluşuyor. Doladık. Bir sık iğne örmüş oluyoruz burada. Bu şekilde yeteri kadar çanta sapımızı uzatacağız. Şöyle biraz anlaşılması için hemen hızlı bir şekilde örmek istiyorum.
Eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırabilirsiniz. Şimdi burada bakın şöyle çanta sapımı göstermek istiyorum. Bunun bir de esneme payını alacağız mutlaka. El ütüsü yapacağız. Bu şekilde oldukça kalın oluyor. Tabii sizler daha farklı çanta sapları da yapabilirsiniz. E, bu bana pratik ve e, güzel geliyor. Şimdi bu şekilde çantamızın sapını yeteri kadar uzatacağız. Burada çanta sapımı yeteri kadar uzattım. Sizler ölçüsünü ne kadar istiyorsanız sapınızı o kadar uzatabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra e, sonrasında esneme payını mutlaka alıyorum. Şu şekilde çekiştirerek esneme payını alıyorum. Şimdi burada ipimi yeteri kadar keseceğim. Burada ilmeğimden bu şekilde ipimin ucunu çıkaracağım. Çektiğimde bakın herhangi bir açılma vesaire olmayacak. Şimdi burada bir düğüm işlemi yapıyorum. Diğer uçta olduğu gibi. Şöyle biraz da kısaltalım. Bu şekilde çanta sapımızı hazırladık. Şimdi monte edeceğiz. Çanta sapımızı monte etmek için bir parça ipimden kesiyorum ve dikiş iğneme takıyorum. Burada şöyle çantamızın önce arka kısmından e, dikeceğimiz noktaya bakın şuradan başlayacağız. Biraz ipimizi e, yürütmemiz gerekiyor ki düğümleme vesaire olmasın. Şöyle ara noktalardan geçirerek ipimizi bir parça gizleyeceğiz. Ta ki başlayacağımız noktaya kadar bu ipi biraz yürütüyoruz ki düğümleme olmadan ipimizi gizlemiş ve sağlamlaştırmış olalım. Şimdi bu uç kısma geldiğimiz zaman şu kenar kısmını diktiğimiz noktaların olduğu boşluklardan batarak e, sapımızı çantamıza monte edeceğiz. Şöyle boşluklardan ipimi geçiriyorum. Bu tarafı ben e, monte etmiştim. Muntazam düzgün bir şekilde sapımı alıyorum. Bakın şu başak başak duran kısımlar dış kısımda görünecek. Burada yerleştirdiğim kadar bir parça buraya bakın şimdi monte edeceğiz şu şekilde. İpimizi bu tarafa aldıktan sonra örgümüzün şu ara kısımları var. Başak noktaları üstte kalacak şekilde şöyle dengeli olup olmadığını da kontrol ediyorum. Ara kısmından batıyoruz sapımızın. Geçirdiğimiz ipi buradan dolayarak tekrar aynı boşluktan çıkarıyoruz.
Sonra hemen bir diğer boşluktan batıyorum. Çanta sapıma batıyorum. İçinden geçiriyorum. Sonra dönüyorum, çantama batıyorum. Bu şekilde. Bakın şu kısımlara, sapımızın bu kısmına batarak sonra dönüp çantamıza batarak oldukça sağlam oluyor. Bu şekilde dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu ipi şöyle ara noktalardan geçirerek, sık iğnenin olduğu boşluklardan geçirerek gizleyeceğiz. Bunu, bu işlemi yine iğnemle yapmaya devam ediyorum. İpimizi burada yeteri kadar gizledikten sonra kısa, fazla kalan ipimizi kesip çıkarıyoruz. Çanta saplarımızı da bu şekilde uç kısımlarını monte etmiş olduk. İçerisi de oldukça derin ve kullanışlı. İçerisine telefonunuz, kartlarınız, anahtarınız çok rahatlıkla sığacaktır. Artık şöyle kilit kısmını da kapatıp çantamızın son halini görelim. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.